Abi ne uçurayım abime? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dumanlıyı uçurayım mı? Şimdi karar veremedim. Maviyi mi uçurayım, dumanlıyı mı? Dumanlı dün iyi dinlendi. Ne uçurayım abime? Dumanlıyı uçurayım abime. Şöyle biraz açıl bakayım. Dün akşam attım onu. Uçmak istemedi nedense. Fazla mücadele etmedi. Şöyle taşın üstüne bir çık bakayım. Şöyle. Şöyle taşın üstünde dursun. Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir beğeni atarsanız sevinirim. Bir like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Heh, kendi kalktı gördünüz. Kuşu kaldırmaya gidiyordum, kendi kalktı. Olsun. Şöyle hafiften güneş var. Parçalı bulutlu bir hava İzmit'te. Dumanlı erkek ekeği kaldırdık arkadaşlar. Dostlar elimizdeki kuşlar bunlar şu anda. Bir tane çikolatam var, kanadını diziyor. Onu da getirip uçuracağım. Yavru daha alamadık. Eşe attık ama daha yavru almadık kuşlardan. Şöyle bir gezinsin bakalım. Normalde Nazmi'nin yanına gidecektim. Sarıkır seyretmeye. Havayı güzel görünce kuşumu havaya attım. Birazdan fişeğe girmeye başlar. Kuş sereceğim zaten altına. İkinci fişeği birinciyi alamadım maalesef. İşte böyle ayağını beline takıyor, sırtına takıyor habire.
Bakın arkadaşlar kurtulamadı. Ayağını kuyruğuna mı takıyor? Bir değişik bir iki ayağında da boncuk var arkadaş, yavruyken takmış. Kesmeyi düşünüyorum bu boncukları. Bakın geldi. Ayağını görüyor musunuz? Tek ayağını kurtaramadı. Bakın tek ayaklı kuş şu anda. Nereye düştü bilmiyorum. Bakın beyler, gel de bu kuşu uçur şimdi. Ayağını sürekli, evet, yerde. Ayağını sürekli kuyruğuna takıp takıp duruyor. Hadi. Şimdi de gider oraya düşer. Heh, uçtu. Normalde böyle ayağını kuyruğuna taktığı zaman acil inişe geçiyor. Panikliyor hayvan. Bir türlü düzeltemedi o huyunu. Şimdi kuşu... Şimdi telefonda kapalı olduğu için Nazmi'yi arayacaktım. Sarıkır'ı izlemeye. Arayamadım. Şunu da salayım bari. Kuşları ikiledik.
Güzel güzel. Bir tane daha kaçırdık ama yapacak bir şey yok. Havada çok çalışıyor. O yüzden çekmiyorum onları. Çok yukarılarda çalışıyor. Yoruyor kendini. Herhalde şimdi iner, bakın döndü geldi yine. Artık inecek yavaş yavaş. Hadi oğlum inersin. Evet, hava kararmak üzere, inmesini bekliyoruz.
Hala inmesini bekliyoruz bakalım. Hava kararmak üzere arkadaşlar. Karardı sayılır zaten. Gece ışıkları, gece lambaları yanmaya başladı. Karşıdan geliyor, bakalım inecek mi? Hadi gel oğlum gel. Yapma yine be, yapma. Hadi gel. Gel. Hadi, hadi oğlum inersin. Evet arkadaşlar, bakın nereye girdi kuş. Aferin sana. Gönül ister ki bütün fişeklerini o şekil girsin. Yani oradan gelsin ama olmuyor işte. Hayvan daha yerine oturmadı. Bir daha geliyor herhalde. Gel, gel. Şu miskimizi de merak ediyorum. Söktüremedim bir türlü. Hadi oğlum gelin, gel. Aferin, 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 aferin. Hop. Gel, gel. Vallahi hava karardı, kuşu indiremedik. Şimdi iner herhalde. Hadi oğlum. Gel, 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 gel. Aferin. Hadi inersin. Evet. Yapma be, yapma be. İn artık.
Aferin, aferin, aferin. Hop. Bu inişte herhalde. Çok güzel bir iniş her zamanki gibi. Yapma be, inmedi. <laughs> Şimdi iner. Hava karardı arkadaşlar şimdi. Gerçi karanlıkta da indirdiğim oldu bu kuşu. Yani karanlık, zifiri karanlıkta indirdim. Geldi. Aferin. Lan düşme oraya, düşme. Neyse bir daha deneyecek. Öyle inecek herhalde. Evet, şimdi geliyor. Aferin. Lan oraya düşme. Ne var orada anlamadım. Gel hedefine daha. Ha, şimdi inersin. Evet dostlar, kuşumuz indi. Hava karanlık olduğu için biraz zorlandı tabi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Günler uzadığı zaman daha güzel olur. Böyle karanlığa kalmaz kuş. Gayet yine neşeli bir uçuş yaptı. Fena değildi. Bugün alçak mesafeye girme sayıları daha yüksekti. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videolara da beğeni atmayı unutmayalım. Herkese hayırlı akşamlar.